Merhaba arkadaşlar, bugün yedinci sınıf M E B yayınları sayfa kırk altıdaki çözüm sende kısmını çözeceğiz. Hızla birinci sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdaki boşlukları uygun kelimelerle tamamlayınız demiş. Birinci cümlemize bakarsak A şıkkındaki cümleye sıfırdan farklı bir tam sayının o sayının toplama işlemine göre tersine bölümü deneyelim. Sıfırdan bir ta-, farklı bir tam sayı alıyorum. Mesela artı on. O sayının toplama işlemine göre tersi. Toplama işlemine göre tersi dediğinde zıt işaretlisi olan eksi onu alıyorum. Tersine bölümü artı onu eksi ona bölmemiz istenmiş arkadaşlar. Artı onu eksi ona böldüğümüzde burada arkadaşlar zıt işaretli olduğu için sonuç negatif. Çarpmada da aynı, bölmede de mantığımız aynıydı. Zıt işaretli sayıların bölümü negatiftir. Artının eksiye bölümü zıt işaretli olduğu için sonucumuz negatif. onun ona bölümü bir olduğu için eksi bir olarak sonucumuz gelmiş oldu. Yani deneyerek yapmış olduk bakın. Sıfırdan farklı bir tam sayı seçtik. Artı on. O sayının toplama işlemine göre tersini aldık. Eksi on. Bölümünü sormuş. Artı on eksi ona böldüğümüzde eksi bir çıktı. Siz de farklı sayılar deneyerek bu sonuca ulaşabilirsiniz. Mesela artı beş alsanız toplama işlemine göre tersi eksi beştir. Bu bölmeyi yaptığınızda artı beşi eksi beşe böldüğünüzde yine sonucunuz eksi bir olarak gelir. Buradan da hangi sayıyı denerseniz deneyin aynı sonuca ulaşabilirsiniz. A şıkkımızın cevabı eksi bir olacaktır diyoruz. B şıkkına geçtik. Negatif bir tam sayının eksi bire bölümünden elde edilen sonuç nokta nokta bir tam sayıdır. Bakalım yine deneyelim. Negatif bir tam sayı seçelim. Bu da eksi beş olsun. Eksi beş sayısının eksi bire bölümünden, bunu eksi bire bölmemiz istenmiş. Eksi bire böldüğümüzde bölümünden elde edilen sonuç, bakın eksi beşi eksi bire böldüğümüzde sonuç ne çıkar arkadaşlar? Aynı işaretli sayıların birbirine bölümü pozitif olduğu için artı olur. beşi bire böldüğümüzde beş olacak. Artı beş olarak geldi. Burada yalnız başka sayılar denediğimizde mesela eksi yedi alıp bunu eksi bire böldüğümüzde sonuç artı yedi olarak çıkar. Bakın eksi beşi eksi bire böldüğümde artı beş, eksi yediyi eksi bire böldüğümde artı yedi. Sonuç de değişiyor ama ne oluyor hep sonucumuz? Pozitif çıkıyor. O yüzden elde edilen sonuç pozitif bir tam sayıdır diye eklemiş oluyoruz B şıkkında. Çünkü burada denediğimizde her seferinde farklı sayılar çıktı. O zaman artı beştir, artı yedidir yazamayız. Hep sonuç artı olduğunu gördüm eksi bire bölündüğünde. O zaman buraya da sonuç pozitif bir tam sayıdır diye yazmış oldum. B şıkkında da boşluğa pozitif kelimesi gelecektir diyoruz. İkinci sorumuzla devam ettik. Birinci sorumuzu tamamladık.
Aşağıdaki bölme işlemlerinin sonuçlarını bulunuz. Bakın bölme işleminde biraz önce de söyledik. İşaretler aynı ise sonuç pozitif. Zıt işaretli sayılar bölünüyorsa sonuç negatif olacak. Mesela A şıkkında önce işaretleri belirle, belirlersek aynı işaretli sayılar bölüneceği için sonucun pozitif olacak. Burada artıyla sonuçlanacak. İşlemi birazdan yapacağım. B şıkkına bakarsak birisi eksi birisi artı zıt işaretli olduğu için bunun sonucu negatif gelir. seksen dört eksi yedi, seksen dört işareti olmadığı için pozitif sayılır. Pozitifle negatif zıt işaretli olduğu için sonuç negatif. sıfır işaretsiz. Zaten sıfırın hangi sayıya bölersek bölelim sonuç sıfır olacağı için bunda işaretli olmayacak. Sıfırın bir sayıya bölümü sıfır olduğu için cevabım direkt D şıkkında sıfır olacak. Diğerlerinde de işaretleri belirlemiş oldum. Artı eksi eksi şeklinde. Şimdi sonuçları bulabilirim. <clears throat> altmış üçün üçe bölünmesini istemiş. altmış üçü üçe bölüyorum. iki defa sıfır. üçü indiğimde bir defa sıfır. yirmi birmiş. Yani bunun sonucu artı yirmi bir. Bakın işareti bulduğum için sadece işlem yapmak geriye kalıyor. Aynı işaretlilerde pozitif, zıt işaretlilerde negatif. Bu kadarcık. B şıkkına baktığımda işareti belirlemiştim zaten. doksan biri yediye böleceğim. dokuzun içinde yedi bir defa. iki kaldı. yirmi birin içinde yedi üç defa. yedi kere üç yirmi bir, kalan sıfır. Bakın burada on üç çıktı sonucum. Eksi on üç işareti belirlemiştim zaten. seksen dördü eksi yediye bölmem lazım. seksen dördü yediye bölüyorum. sekizin içinde yedi bir defa. Kalan bir. on dördün içinde yedi iki defa. on dört kalan sıfır. Buradan da on iki geldi. Eksi on iki olarak çıkmış oldu. Gördüğünüz gibi siz de ben gibi önce işareti belirler, sonra işleme dönerseniz kafanız karışmaz. Önce işareti belirleyin arkadaşlar. Sonrasında sayıların değerini bulmuş olursunuz. Artı yirmi bir, eksi on üç, eksi on iki olarak karşımıza çıktı. D şıkkında sıfırın bir sayıya bölümü her zaman sıfır olduğu için cevabımız sıfır. Bunun işareti yok arkadaşlar. sıfır ne pozitif ne negatiftir. sıfır nötr bir sayı olduğu için D şıkkında sadece sıfır olarak belirtmiş olduk. Devam ettik üçüncü sorumuzla. <clears throat> Aşağıdaki boşluklara gelmesi gereken tam sayıları yazınız demiş. Burada bir sayıyı eksi üçe böldüğünde sonuç on üç çıkmış. Eksi on üç çıkmış. Buraya kaç gelmesi gerektiğini soruyor. Şu şekilde yapabiliriz. Ters işlemle. on üç ile üçü çarparak bölünen sayıyı bulabiliriz arkadaşlar. O üçe bölündüğünde on üç ise on üç ile üçü çarparak bu sayıyı elde edebiliriz. on üç ile üçü çarparsam üç kere üç dokuz, üç kere bir üç, otuz dokuz yapar. Demek ki bu sayı otuz dokuzmuş. Önce bunu bulduk. Şimdi işaretini bulalım. Artı otuz dokuz olsa, işareti artı otuz dokuz olsa artının eksiye bölümü zıt işaretli olduğu için sonuç negatif olur ve sağlar. O zaman demek ki artı otuz dokuz olması gerekiyormuş. Eğer eksi otuz dokuz olsaydı eksi eksiye bölümü artıya dönüşeceği için aynı işaretler bölündüğünde artıya dönüşür. E, artı on üç olurdu. Sağlamazdı. O yüzden artı otuz dokuz olması gerekiyor. İlk boşluğumuzun A şıkkında dedik. B şıkkına baktığımızda on beş sayısını önce sayı olarak düşünün. İşarete sonradan bakın arkadaşlar. on beş sayısını bir sayıya böldüğümde üç olacak. on beşi kaça bölersem üç çıkar sonucumuz. beşe bölmem gerekir. O zaman buraya beş gelecek. Bakın on beşi beşe böldüğünüzde on beşi bir geri aldım. on beşi beşe böldüğünüzde sonuç üç çıkar. Peki işarete şimdi bakalım. Eksi on beşi artı beş olsaydı eksi artı zıt işaretli olduğu için sonuç negatif olması gerekirdi ama sonucum negatif değil. O zaman burası artı değil eksi beş olması gerekir. on beşi eksi on beşi eksi beşe böldüğümüzde aynı işaretler bölündüğünde pozitife dönüşür. Artı olur. on beşi beşe böldüğümde üç olur. Artı üçü sağlar. O zaman buraya da eksi beş daha uygun olacak. Artı beş sağlamıyor işaretini dedik. İlk boşluğumuz artı otuz dokuz, ikinci boşluğumuz eksi beş olarak cevabımız çıkmış oldu üçüncü sorumuzda. Dördüncü soruyla devam ettik arkadaşlar. on beşi kalansız bölen kaç farklı tam sayı vardır? on beşi kalansız bölen kaç farklı tam sayı? Dikkat edelim. Şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. on beşin aslında burada çarpanlarını düşünebiliriz. Hangi sayıları çarparak on beş elde ederiz? bir çarpı on beş on beştir. iki çarpı yok. üç çarpı beş on beştir. Bunlar aynı zamanda on beşin bölenidir. Yani on beş sayısını bir böler, üç sayısı böler, beş sayısı böler ve on beş sayısı tam böler. Bu dört sayı tam böler. Başka da yoktur arkadaşlar. Bunlar pozitif olanlar. Tam sayı dediği için bir de bunların negatifleri var. on beşi eksi bir sayısı da tam böler. Eksi üç sayısı da tam böler. Eksi beş sayısı da tam böler. Eksi on beş sayısı da tam böler. O yüzden on beşi kalansız bölen kaç farklı tam sayı vardır dediğinde dört tane pozitif, dört tane de negatif olmak üzere toplam sekiz tane C şıkkında olduğu gibi sekiz tane tam sayı vardır. Burada A şıkkına düşmüyoruz sakın. Çünkü negatiflerinde olduğunu unutmayın. Tam sayı diye sormuş. Doğal sayı deseydi cevap dört olurdu. Ama tam sayı dediği için eksi sayıları da düşünmem gerekir. dört tane pozitif, dört tane negatif, toplamda sekiz tane e, sayı vardır diyoruz dördüncü sorumuzda. Devam ettim beşinci sorumuzla. A B C birer tam sayı olmak üzere A sıfırdan büyük, B sıfırdan küçük, B, C de B'den de küçük bir sayıymış. Buna göre C tam sayısını A tam sayısına bölündüğünde sonucun işaretini bulunuz. C sayısı negatif bir sayı. A tam sayısı pozitif bir sayı. Negatif bir sayıyı pozitif bir sayıya böldüğümüzde arkadaşlar sayıların burada değeri, önemi, değerleri önemli değil. Eksi beş, eksi on, artı beş vermeniz hiç önem arz etmez. İşaretten direkt sonuca ulaşabilirsiniz. Eksi bir sayının artıya bölümü zıt işaretli olduğu için sonucumuz ne olur? Eksi bir sayı olur. O yüzden işareti negatiftir, eksidir diyoruz A şıkkının ilk cümlemizde. İkinci cümlemize baktığımızda A tam sayısını yani pozitif bir sayıyı B tam sayısına böldüğümüzde B de sıfırdan küçük olduğu için o da negatif. A tam sayısı pozitifti, B tam sayısı negatifti. Böldüğümüzde sonuç yine ne olacak arkadaşlar? biri artı biri eksi zıt işaretli olduğu için sonucumuz negatif olacak. İkinci cümlemizde de devam ettik. B tam sayısı negatifti. C tam sayısı o da negatif. C tam sayısına böldüğümüzde sonucun işareti ikisi de negatif olduğu için aynı işaretli iki sayı bölündüğünde pozitife dönüşür. O yüzden cevabımız üçüncü cümlede sonucu işareti pozitif olacak. İlk cümle negatif, ikinci cümle negatif, üçüncü cümle, cümlede sonucumuz pozitif olur diye belirtmiş olduk beşinci sorumuzda. Altıncı ve son sorumuza baktık arkadaşlar. Birbirine bölümü yedi olacak şekilde seçilen kare ve yıldız tam sayıları için kare çarpı yıldız çarpımının alabileceği en küçük değeri bulunuz. Bakın en küçük değeri sormuş. İkisinin birbirine bölümü de yedi olması lazımmış. Yani mesela kareyi yedi, yıldızı bir alabilirim. yediyi bire böldüğümde yedi çıkar bölümü. on dörde iki alabilirim. Bölündüğünde yedi çıkar. yirmi bire üç alabilirim. yirmi biri üçe böldüğümüzde yedi çıkar. Bölümü yedi olması isteniyor. Veya işte yirmi birden sonra yirmi sekize dört. Ee, bir sonraki otuz beşe beş, kırk ikiye altı gibi sayıları aldığımda hepsinin sonucu yedi çıkar. yediyi bire böldüm yedi, on dördü ikiye böldüm. yirmi sekiz dörde, otuz beşi beşe, kırk ikiyi altıya böldüm. Hepsinin sonucu yedi çıkar. Hepsi de sağlar. Bize diyor ki ama çarpımın alabileceği en küçük değer. İkisini çarptığımızda en küçük olması isteniyor. E sayı büyüdükçe çarptığımızda sayı da büyür. O zaman en küçüğünü sorduğu için yediye bir alabilirim. Yani kare yerine yedi, yıldız yerine bir aldığımda en küçük değere ulaşmış olurum. yedi kere bir yedi olacağı için en küçük değerimiz yedi olabilir diyoruz. Çünkü diğer sayıları aldığımda çarpımları büyük sayı çıkar. Bize en küçüğünü sorduğu için yedi cevabını almış oldum. Burada negatif olabilir mi diye düşünürsek arkadaşlar olamaz. Bölümleri yedi olduğu için Birisini negatif, birisini pozitif alsam, eksi yediye bir alsam bölümleri eksi yedi olur. Bölümü yedi olmaz. O yüzden birisini negatif, birisini pozitif alamam. İkisini de negatif alsam, ikisini de negatif alsam, eksi yediye eksi bir alsam mesela arkadaşlar. Burada ikisini birbirine böldüğümde sonuç yedi olur. Evet, pozitif yedi olur. Sağlar. Ama eksi yedi ile eksi biri çarptığımda yine arkadaşlar yedi cevabına ulaşırım. O yüzden ee, bir değişiklik olmaz. Yani pozitif de alsam, negatif de alsam çarpımları yine artı yedi olacağı için çarpımın alabileceği en küçük değer, ikisini de negatif alsanız da ikisini de pozitif de alsanız her, her türlü yedi çıkacaktır. En küçük değerimiz yedidir çarpımlarının diyoruz. Altın soruyu da bu şekilde tamamlamış olduk. Burada ödevimizi tamamladık arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.